Kimseye beddua edersin.
<laughs>
Bir de arabayı yıkatabilirsek bugün.
Öğrenecek şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar, Rams Park'tan sizi alıyoruz. Kemerburgaz'a yeni tesise götürüyoruz. Florya'nın taşınacağı yere. Burayı yaparken de videolar çekmiştik. O videoların da kısa özetini sizler için paylaşacağız. Evet, Rams Park'ı özleyenlere Almanya'da Ahmet'e, Hollanda'dan Mehmet'e, Fransa'dan Cevdet'e selamlar.
Cim bom bom. Re re re.
Ra ra ra. Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Evet arkadaşlar, Hasdal'dayız. Hasdal'dan Kemerburgaz'a devam ediyoruz. Biraz sonra inşaatta bir hafta sonra ne gibi değişiklik olmuş? Biraz sonra tesiste son bir haftalık gelişmeyi sizlerle aktaracağız. Yanımızda Küçük Hüsamettin var. Evet arkadaşlar, buraya kablolar gelmiş. Bayağı bir kablo var. Binanın elektrik, elektronik kapsamalarını, döşemelerini yapacaklar gibi görünüyor. Şöyle yakın çekelim. Oldukça çok kablo var. Evet, binada çalışmalar yapılacak. Önümüzdeki günlerde büyük bir ihtimalle malzemeler gelmiş. Alt katlara, üst katlara bu kablolar döşenecek. Evet, zeminde şu anda gözle görülen bir çalışma. Şu karşı tarafta kenara bir kalıplar yerleştirmiş, tahta ve beton. Orayı da düzeltiyorlar. Şu anda zeminle alakalı çok aşırı bir çalışma yok. Geçtiğimiz haftaya çok benziyor.
Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlar çevreyi çek demiş. Çevre böyle arkadaşlar. Burası Çatalca Havayolu Kuzey Marmara yoluna çıkıyor böyle gittiğiniz zaman. Oradan gelip Kağıthane çıkmak için buradan geliyorsunuz. Buradan da Kağıthane, Ali Beyköy, Seyrantepe, Ayazağa tarafına ulaşıyorsunuz. Hemen Rams Park, şu görmüş olduğunuz ikiz kulelerin orada Skyland ve Eroğlu binası. Sol taraf ormanlık. Biraz arka taraflar Sultan Çiftliği. Pirinççi Köyü var arka tarafta. Kemerburgaz Kent Ormanı var. Tam tabelanın arka kısmında, uzak bölümünde. Hemen karşısı Kemerburgaz ilçesi. Buradan yaklaşık 10 dakika mesafede. Yani tesis tam Kemerburgaz'ın içinde değil, Kemerburgaz'a yakın Hasdal arasında bir yerde. İşte burada görmüş olduğunuz elektrik dinamosunun arkasında ve karşıdan da buradan da giriş yapılacak. Alttan giriş yapmaları bekleniyor projeye göre. Ya da buradan arka taraftan şuradan da bir giriş verebilirler. Onu tesis bittiği zaman belli olacak. Evet arkadaşlar, bugün yine geldik Kemerburgaz'a. Bir hafta sonra ne gibi bir değişiklikler var hep birlikte bakacağız şimdi. Sizler için görüntüleyeceğiz. Evet, binada şu anda şu sol tarafta her geldiğinde orada bir makineler çalışıyor, bir şeyler yapıyor orayı duvarına yakın bir yere. Evet, az önce karşıdan da çektik. Orada şu kablolar gelmiş şurada. Binanın elektrik, elektronik donanımı döşeyecekler sanırım. Onlar döşendikten sonra çalışmalar daha da hızlanacaktır. Her şey onlara bağlı. Evet arkadaşlar, biraz Gecikiyor, evet, yavaş ilerliyor ama her şeye bir sabır var. Sabır gerektirir. Rams Park stadı da 2 sene sonra teslim edilecekti. 2007'de başlayıp 2009'da bitecekti. Ama her şey göründüğü gibi olmuyor. Planlandığı gibi olmuyor. İmar değiştikten sonra 2011 yılında tamamlanmıştı. Onunla ilgili sizlere arşivimden görüntüler çektim. Mixledim, birleştirdim, editledim. Uzun videolarım var. İlk yüklenen videolara bakarsanız 15 yıl önceki 5-6 tane aynı buradaki Kemerburgaz'daki antrenman tesisini takip ettiğim gibi o zaman Rams Park'ı da takip etmiştim. Oradaki videolar da duruyor. Ondan 3 dakika özet yaptım. Videonun sonuna koyacağım. İzlemek isteyen izleyebilir. Evet arkadaşlar, şimdi burayı biraz gecikme sebeplerinin olabilecek sebepleri biraz anlatayım. Evet arkadaşlar, Mecidiyeköy'deki yeri Galatasaray bitiriyor biliyorsunuz. Önce otel olmuştu, şimdi rezidans oda olarak çevriliyor. Öyle satışa sunulacak. Orası Florya'daki inşaat için teminat olarak gösterilmiş. Yani orası tamamen bitip satılması gerekiyor. Teminat olarak gösterilmiş Florya'ya. Florya'daki inşaat o şekilde başlıyor. Florya'daki bir firmaya verilmiş yerler. Orada da düşük katlı lüks villalar yapıldığı için, yani coğrafi konumu bakımından havaalanına yakın olduğu için çok yüksek binalar yapamıyorlar. Yani rezidans gibi binalar yapılamıyorlar. 1,5-2 katlık böyle daireler yapıyor. Az yapılacak ama öz yapılacak. Lüks daireler yapılacak. O bakımdan yapılırken bir de bunların satılması gerekiyor arkadaşlar. Yani ön satış dedikleri şey tamamının satılması gerekiyor ya da bir kısmının. Bu şekilde kulübe para daha çabuk girecek. Yine onunla alakalı oradan da buraya finanse ediliyor. O bakımdan bura ilk başta 6 tesis olarak yapılacaktı. Büyük bir ihtimalle oradaki yavaş ilerlemesinden dolayı oradaki işlerin, oradaki yapıların satışı, finansı falan yavaş ilerlediği için buraya iki tesis olarak başlandı. Yani iki futbol sahası bir bina olarak, daha sonra 4 tane altyapı futbol sahası yapılacak. Altyapı, voleybol, basketbol, su sporları, işte diğer kürek sporları gibi amatör branşlarında antrenman yapabilmesi için tesislerin olması gerekir. Maçlar ayrı bir konu. Maç yaptıkları yerler ayrı bir konu. Tesisler ayrı bir konu. Onların barınmaları. Aynı zamanda işte hazırlıkları, antrenmanları yapabilmesi için onlara da burada yer yapılacak. Burada geniş bir yer var arkadaşlar. Yani Florya'nın 3 katı fazla buradaki yer. Yani şu görmüş olduğunuz yer Florya kadar diyelim, bundan 2-3 katı daha yer var. Toplam kaç, unuttum kaç kilometre, kaç metrekare olduğunu. Sabırlı olmalıyız arkadaşlar. Rams Park'ı da çekerken yine yorumlarda okuyorduk. Bitmedi, ne zaman bitecek? O zamanlar biz burada statta maçlar bitecek. Maçlar oynanmaya başlayacak. Galatasaray'ımız burada rakiplerine, özel rakiplerine büyük üstünlük kuracak diye o günkü videolarda konuşup söylemiştik. Bazılarını telif hakkı yüzünden seslerini değiştirmek zorunda kaldım. YouTube müzikleri koydum. Konuşmalar tam olarak eski videolarda olmasa da o zamanlar öyle diyorduk. İşte burası yapıldığı zaman Galatasaray rakiplerine büyük üstünlük kuracak diyorduk. Hatta o zaman Sami Yen'den niye çıktık, niye çıkıyoruz diyenler de vardı. Her zaman yeniliğe karşı gelenler olacaktır. Florya'da gerçekten iyi bir yerdi. Sıcaklık bakımından, şey bakımından Florya'nın ismi anıldığı zaman zaten Galatasaray'la anılıyor. Galatasaray olmadan Florya düşünülemezdi. Şu anda orası da yapılırken Galatasaray'ın alakalı orada da bir şeyler yapılacaktır. Bir Galatasaray'ı hatırlatan bir anıt gibi bir şey. Evet, buraya geçtiğimiz zaman da nasıl statta geçtiğimiz zaman bütün branşlarımız canlandıysa buraya geçtiğimiz zaman da sportif başarılarımız artacaktır. Hem stada yakınlığı hem taraftar için hem takım için avantaj olacaktır. Buradan hemen 10 dakikada stada otobüsle gidebilecek takım. Taraftar da buradan eşlik edebilecek. Şampiyon olduğu zaman stat'tan buraya 10 dakikada taraftar eşliğinde tabii meşalelerle birlikte bir saati bulur gelmesi. Ama güzel bir coşku olacak. Yine havaalanına yakın burası arkadaşlar. Metro, yani metro ile yakın daha doğrusu. Hemen yakın bir yerinden metro geçiyor. İki tarafından, biri Kemerburgaz'dan, biri de bu taraf Hasdal'dan. Üniversite binası yapılıyor. Üniversite durağı en yakın durak. Buraya da bir durak açılacaktır büyük ihtimalle. Altından futbolcu aldığımızda ya da futbolcu getirdiğimizde ulaşım sağlanabilir buradan. Hemen çabucak. Çok büyük avantajlar olacak. Güzel bir yer.
Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Ra ra ra.
Evet.
Re re re. Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
Piknik yapan Galatasaraylılar. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere aktaracaklarım bu kadar. Videonun sonuna Rams Park arşiv videolarımın özetini yaptım. Onu da izlersiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz her hafta olduğu gibi. Bol bol paylaşalım. Videonun ne kadar izlenir, ne kadar yaygınlaşırsa size olan hizmetlerimiz daha çok artacaktır. Daha güzel videolar çıkacaktır. Her şeyi teşvik eden heyecandır. Heyecanlandırın bizi arkadaşlar. Hepinize selamlar, sevgiler. Evet, binayı şöyle son kez zoomlayalım. Karşı taraftan da çektiğim videoyu başına ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Rams Park'ta stadı bu şekilde açmıştık. O gün ben de stat'taydım. Şaban'ın 10'da 2007-2008 sezonunda Fenerbahçe'ye gol atıp şampiyon yapmıştı. Son 3 hafta kala Volkan'ı yumurtlatmıştı. Ayı Volkan o günden sonra iyi kaleci olmuştu. O gün Şaban'ın 10'da şampiyonluğu getiren gol atmıştı Volkan'a. Evet arkadaşlar, Rams Park'ın inşaat sürecinde bugün olduğu gibi, Kemerburgaz olduğu gibi çekimler yapıyordum. 2007 yılı arşivinden bunlar. İlk başladığında bu şekildeydi stadın görüntüsü. Seyrantepe'de boş bir araziydi burası. Şu anda görüyorsunuz. Evet, 2008 yılında da devam etti inşaat. Yine görüntüleri çektim.
Sürekli ara ara bilgiler veriyordum. O zaman da YouTube 2005'te kurulmuştu. 2006'da el değiştirdi. Benim hesapta 2006 yılında açılmıştı. Stadyum 2007'de başlamıştı. Yani YouTube'la stadyum neredeyse birbirine yaşıt. O zamanlar şu anda gördüğünüz gibi hiçbir YouTuber yokken bizim kanalımız YouTube'da açılan ilk 3-4 kanaldan biriydi. Ve stat görüntülerini o zaman YouTube'a yüklemiştim. İlk yüklediğim videolarda bakarsanız görebilirsiniz. 15 yıl öncenin videoları, uzun videoları var. Bunlar kısa özetlerini sizler için bütün videolardan topladım. 4-5 inşaat videosu vardı. İşte günler değişiyor, aylar değişiyor. Statta ilerlemeler değişiyor. 2007'de 2 yıl sonra bitecek denmişti. Daha sonra UEFA'nın standartlarına uymadığı gerekçesiyle stadın imarı değişip alt tribünle ilgili bir sıkıntı vardı. 2 yıl daha sarktı. Yani 4 yıl sonra 2011 yılında stat açıldı. Biz de bu arada sabırla bekledik. Bugün nasıl Kemerburgaz'da bazı aksaklıklar oluyor, bitmiyorsa o zaman da çektiğimiz zaman sabredin, bekleyin, açılacaktır dedik. Açılacaktır dedik, sabrettik. 2 yıl geçti, 3 yıl geçti, 4 yıl geçti ve o gün geldi, Rams Park açıldı. Açılış maçında oradaydık. Açılışa Ajax Amsterdam takımı, Hollanda'nın takımı davet edilmişti. Maç 0-0 bitmişti. İşte statta ilk görüntüler Rams Park'ta. Kemerburgaz'ı da bu şekilde açacağız inşallah. Stat yapıldıktan sonra burayı mabede çeviren Galatasaray ilk 1-2 yıl geçtikten sonra büyük başarılar elde etti. Son yıllardaki gelen şampiyonlukların en büyük mimarı bu stadyumun seyirci sayısının artırılması şu an yetmiyor bile. Evet arkadaşlar, burada çok şampiyonluk yaşadık. Ben de bu sahada kombine aldım. O sahaya şampiyonluk kutlamasından sahanın ortasına girip Melo sevinci yaptım. Çok mutlu günlerde işte açılıştaki görüntülerimiz. Evet, işte Melo sevincini şampiyonluk kutlamasında. Evet, Fenerbahçe şampiyon olmadan önce 2 hafta önce bu pankart açmıştık tribünde. Kadıköy yakın, şampiyonluk yakın. Evet, Kadıköy'e gitmiştik, şampiyon olmuştuk. Adamlar Kadıköy'e yakın deyince Kadıköy'ü gerçekten yakmışlardı. Polis arabalarını falan yaktılar. Burada 1993 Florya'ya çok giderdim. Uzak olmasına rağmen Seyrantepe'den kalkıp çalışmadığım zamanlar Florya'ya gider. Bu da Ali Sami yanındaki Galatasaray Store. Oraya da çok giderdim. Şu anda otel oldu orası ve Okan Hoca ile.